Aktif olarak kullandığım arabamı bir dostuma vadeli olarak sattım. Ben normalde zekat veren biriyim. Sorum, arabamı şayet satmasaydım zekatını vermeyecektim. Satmış olduğumdan dolayı alacağıma zekat vermem gerekir mi? Niyetim o parayla da kullanmak üzere kendime araba almak. Yine de zekat vermem gerekir mi?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Aslında bu çerçevede birçok suale cevap vermiş idik ama hususiyetle belki belirtmemizde fayda vardır. Zekat, nema diye tabir ettiğimiz artışı olan, ki bu ya hakiki anlamda bir artış, bu da alsat yapılan ticari mallar ya da hükmü olarak ifade edilen altın, gümüş ya da yastık altında bulunan nakit paralara tahallük eder. Ki zekatın başka sınıfları vardır ama genelde soruyla alakalı olan mesele bu yönde olduğu için bu konuya temas etmekte fayda vardır. Kişinin elinde nisap miktarı malı varsa, bu bahsettiğimiz kabilden bir malı varsa ve bu mal üzerinden de bir yıl geçmişse, bu kişi alacaklarını da katar, borçlarını çıkartır, elindeki nakitini, altınını, gümüşünü, bir de alsat yapmış olduğu ticari mallarını ya da ham maddeleri varsa elinde onları katar ve hepsinin %2,5'unu zekat namıyla fakirlere vermesi gerekir. Şimdi sualde alacak aslında ifade ediliyor.
Evet.
Dolayısıyla Hanefi mezhebine göre bu alacakları irdelememiz gerekir. Bu konuda İmam-ı Azam Ebu Hanife Rahimullah'a göre alacaklar genelde üç başlıkta ele alınıyor. Kuvvetli olan alacak, orta derecede olan alacak, bir de zayıf derecede olan alacak. Ancak bu tasnif, yani kuvvetli, orta ya da zayıf tabiri kullanmamız alacağın alınabilmesinin kuvvetli veya zayıf olması kastıyla değildir. O alacağın oluşumu itibarıyla bu tasnife tabi tutulmuştur. Buna göre bir insan birine borç para vermiş olsa ya da borç altın ya da gümüş vermiş olsa bu kuvvetli alacak sınıfına girer. Keza bir insanın al-sat yapmış olduğu ticari bir malı vardır. Böyle bir malı vadeli satmıştır. Buradan oluşan alacak da kuvvetli alacak sınıfına girmektedir. Orta derecedeki alacak ise ticari olmayan, ki sorumuzla alakalı olarak kişinin binmiş olduğu bir aracı vardı veyahut da kullanmış olduğu bir evi vardı ya da işte kullanmış olduğu bir bilgisayarı vardı örneğin. Yani ticaretini yapmayıp da elinde tuttuğu, kullandığı bir emtiyası vardı. Böyle bir malı vadeli olarak satacak olsa bundan alacak olduğu bedel de orta sınıf alacak olarak değerlendirilir.
Evet.
Yani o alacağın neden kaynaklanmış olması, kaynaklandığı şey faraza dursa idi, eğer zekata tabi olmayacak ise böyle bir durumda alacak orta sınıf alacak olarak değerlendiriliyor.
Evet.
Bir de zayıf alacak diye tabir ettiğimiz, bu da karşılığı mal olmayan bir alacaktır. Örneğin bir bayan bir erkekle nikahlanır, nikahlanmada mehir tesmiye edilir ve bu mehir muaccel değil de müecceldir. Yani belli bir vadede ödenmesi gereken bir mehirdir. Böylesi bir durumda bu kadının kocasından alacaklı olduğu mehir de zayıf alacak sınıfına girmekte. Çünkü karşılığı bir mal değildir. Ya da işte bir katil maktulü kasıtlı olarak öldürmüştür. Böylesi bir durumda maktulün varisleri katili İslam otoritesinde idam ettirme hakkına sahiptir ki biz buna kısas diyoruz.
Evet.
Ancak maktulün varisleri katille anlaşarak şu kadar bir bedel vermen kaydıyla seni affederiz derlerse ki bu diyet değildir. Diyet hataen öldürmede söz konusudur. Kasıtlı öldürmede kısas vardır İslam fıkhına göre, ama kısas mukabilinde maktulün varisleri bir bedel karşılığında kısas haklarından vazgeçebilirler.
Davalarından
İşte buradaki alacak da zayıf alacak konumuna değerlendirilir. Çünkü karşılığı bir mal değildir. Peki bu tasnifi yaptığımız zaman bu zekat nasıl değerlendirilir? İsterseniz alttan beri başlayalım. Zayıf olan alacak, yani kadının işte mehir alacağı gibi veyahut da maktulün varislerinin katilden af mukabilinde alacaklı oldukları rakam gibi böyle bir para, böyle bir alacak alınmadıkça, teslim alınmadıkça ve üzerinden de bir yıl geçmedikçe zekata tabi değildir.
alacaklar miktarı.
Ancak bu adam zaten zekat veren biriydi. Yani elinde nisap miktarı malı vardı veya bu bayan zekat veren biriydi, mehir meselesinden örneklendirecek olursak. Ve yılına da gelmesine birkaç gün kala örneğin mehrini almış olsa, böylesi bir durumda almış olduğu mehir üzerinden yeni bir sene geçmesine gerek yok. Bu diğer mallarına katılır ve diğer mallarıyla beraber yıl sonuna geldiği zaman, zekat zamanı geldiği zaman onun da zekatını verir. Ama bu alacağın haricinde bunu zengin eden, yani zekat vermesini gerekli kılan başka bir malı yoksa, böylesi bir durumda bu alacağı kabzetmedikçe, yani almadıkça ve üzerinden de bir yıl geçmedikçe zekat vermesine gerek yoktur. Bu bahsettiğimiz zayıf alacakla alakalı.
Evet.
Bunun bir de tam zıttı olan birinci dereceye bakacak olursak ki o da kuvvetli alacaktır. Nedir o? Borç verdiniz, bu şekilde bir alacağınız oluştu. Ya da alsat yaptığınız ticari bir malınız vardı, bunu vadeli sattınız, bu şekilde oluşan bir alacaktır. Böyle bir alacağın O alacağı oluşturan emtia elinizde dursaydı zekatı vereceksiniz. Dolayısıyla onun bedeli olan bu alacak da aynı kabilden zekata tabidir. Yani bu alacağı kabzettikten sonra üzerinden yıl geçme diye bir kural yoktur. Böyle bir alacak zekat hesabı katılır ve bunun da zekatı verilmesi gerekecektir. Evet. Peki orta derecede olan alacak, yani sorumuzla alakalı işte bindiğiniz bir aracınız vardı. O aracınız dursaydı zekat vermeyecektiniz. Veya kullandığınız bir dükkanınız vardı. O dükkan dursaydı zekat vermeyecektiniz. Veyahut da işte eviniz vardı kullandığınız. O ev dursaydı zekat vermeyecektiniz. Ama böyle bir evi, böyle bir dükkanı veya böyle bir aracı veresiye olarak satacak olsanız bu şekilde alacaklı olduğunuz bu rakama orta derece bir alacak deniyor. Peki bu alacak statü itibariyle birinci sınıfa mı ilhaktır? Yani zekata verilmeli midir?
Üçüncü sınıfa mı?
Yoksa üçüncü kısım olarak teslim alındıktan sonra üzerinden bir yıl geçmeli midir? Bu konuya baktığımız zaman Hanefi mezhebinde bu konuda farklı görüşlerin olduğunu görmekteyiz. Ve temelde iki görüş üzerine mesele devran etmekte. Birinci görüş daha fazla İmam-ı Kerhilerin tercih etmiş olduğu görüş. Bu alacak da kavi alacak kabilinden, yani zekatı verilmesi gerekir. Teslim alındıktan sonra üzerinden bir yıl geçme şartı yoktur. Affen yanlış söyledim. Kerhi'nin görüşü tam tersi. Bu tür alacağı zekat yoktur. Yani zayıf alacak kabilindendir. Aldıktan sonra üzerinden bir yıl geçmesi gerekir.
Bir yıl geçmesi lazım.
Ama Tahavi Rahimullah'ın görüşü ki İbn Abidin son dönemde de bu görüş tercih edilmiştir ki ihtiyata uygun olan da budur. Nitekim biz İsmail Danışma hattında da bu görüşü fetva olarak nakletmekteyiz. Kuvvetli alacak kabilindendir ve böyle bir alacağı almasa bile, kişi kabzetmese bile yeni, yani üzerinden bir yıl geçmesine gerek yoktur.
Bir yıl geç.
Böyle bir alacak da normalde zekata tabi olan bir alacaktır. Yani kabzettikten sonra üzerinden bir yıl geçme şartı yoktur. Böyle bir alacakta. Şimdi bu kardeşimize de söylememiz gereken aslında budur. Yani o ki bu kişi onu sattı, bir alacak konumuna geçti. Bu bir nevi kavi alacak gibi değerlendiriliyor. Hanefi mezhebinde daha fazla müteahhir ulemanın tercih ettiği, İmam-ı Tahavi'nin fetva olarak tercih etmiş olduğu görüş bu yöndedir. Dolayısıyla bu kişi bunu mali müstefat kabilinden normal malına katar, zekat verme zamanı geldiği zaman bunun da zekatını verir ki kardeşimizin zaten sualinde zekat veren biri olduğunu söylüyor. Dolayısıyla senesi geldiğinde bu tür alacağını da katarak onun da zekatını hesap eder.
Onun içine katacak.
Bu onun da bu şekilde zimmetinden fakirlere çıkartmış olur inşallah.
Yani zekat vermesine 2 gün kalsa, 3 gün kalmış olsa, böyle bir ticaret yapmış olsa onu da katmak mecburiyetine kalacak.
Aynen o şekilde onu da katması gerekli.
Zekat vermeyen bir kişi olmuş olsaydı o tarihi yazacaktı, üzerinden bir sene geçecekti. Doğru mudur hocam?
Tabii ki o, çünkü o zaman ona malik olmuş olacaktı. Aynen öyle.
Evet hocam.
Yani teslim alma şartı yoktu o zaman.
Evet.
O borç oluştuğu andan itibaren üzerinden bir yıl geçmiş olması.